6 Ağustos Pazar, Yeni Şafak yazarı Ömer Lekesiz yazısı. Tasvir kitabı. Nicole Kançal-Ferrari ve Ayşe Taşkent imzasını taşıyan Tasvir, Teori ve Pratik Arasında İslam Görsel Kültürü adlı kitap, geçtiğimiz günlerde Klasik Yayınları arasından çıktı. Tasvir kitabı, iki yazarın 2010 yılında Bilim ve Sanat Vakfı Sanat Araştırmaları Merkezi'nde tasvir, ikonoklazm, yasak ve gelenek çevresinde İslam sanatı üzerine yapılan tartışmaları değerlendirmek başlığı altında yaptırdıkları ve bilahare İslam Sanatı ve Sanat Düşüncesi Araştırma Atölyesi adı altında sürdürdükleri uzun soluklu ve yoğun bir çalışmanın ürünü. Atölye hakkında ilk kez ilgili verimlerinin Tasvir, İslam Görsel Kültüründe Yasak, Gelenek ve Pratikler başlığı altında yine BİSAV'da görücüye çıkarıldığı öğrenci sempozyumu vesilesiyle bilgi sahibi olmuştum. Mete Çamdereli ile konuşmalar esnasında sıcağı sıcağına yaptığımız fısıltılı değerlendirmeler eşliğinde birlikte izlediğimiz bu sempozyumu sonuç itibariyle çok verimli bulmadığımızı hatırlıyorum. Nedeni ise ilgili sunumlarda Çamdereli'nin Batı sanatı, benim de tasavvuf terminolojisi açısından tespit ettiğimiz eksikliklerdi. Bu kitaba alınmayan ve ön sözündeki dipnotta ayrıca yayıma hazırlandığı bildirilen Taşkent'in İslam görsel kültürüne kuramsal bir bakış ve Oliver Lehmann'ın 11 Büyük Hatası başlıklı sunumuysa daha başlığından görsel kültür terimiyle görsel olmayan kültür ayrımını zorunlu kılan seküler bir bakışı dayatması ve Lehmann'ı eleştirirken bile adeta yegane otorite yerine koyması nedeniyle yadırgamıştık. Taşkent'in o sunumunu parantez içinde alarak şimdi tasvir kitabına baktığımda öncelenen meselenin sağlam bir konuma yerleştirdiğini görerek memnuniyet duydum. 19. yüzyılda oryantalist araştırmacılar öncülüğünde başlatılan tetkikler ve yapılan yayınlar, gerek Batı'da gerek İslam coğrafyasında İslam medeniyeti ve sanatı hakkında bazı kabullerin ve kanaatlerin yerleşmesinin vasatını oluşturmuştur. Görsel olan merkeze alındığında bu yaklaşım, İslami olanın bütünüyle tasvirsizliği, imgesizliği önerdiği iddiasıyla formüle edilebilir. Bu kitabın hazırlanmasının nedeni, kısaca yukarıda ifade edilen iddiayı, İslam sanatı ve görsel mirası tanıklığında tartışarak bu iddianın doğruluğu ve geçerliliği hakkında sağlıklı bir kanaate varma isteği olarak tanımlanabilir. Bu mesele tasvir kitabında ilahiyat, felsefe, düşünce ve uygulama şeklindeki dört ana başlıkta işlenirken, dolayısıyla nazariyat, fıkıh, kültür, mekan ve döküman düzeyleri açığa çıkarılmaya çalışılmış.
Bundan hareketle tasvir kitabının hakkını öncelikle teslim edeyim. Gerek atölye ve sempozyum, gerekse kitaplaşma aşamalarıyla bu çalışma bir ilktir ve hangi eleştirilere muhatap olursa olsun her zaman değerli olacaktır. Muhtevası itibariyle aşağıda şimdi söylemeye çalışacağım bir husus gibi diğer hususlarda da düşünülen ilgili kimi eksikliklerin ortaya çıkmasına vesile olması ve orada işlenen kimi görüşlerin yeni tartışmalara zemin oluşturması bakımından da söz konusu değeri aşınmayacak, bilakis zaman içinde artmaya devam edecektir diye umuyorum. Bu manada benim söylemek istediğim husussa, İslam sanatları, İslam görsel kültürü inceleme, araştırma ve eleştirilerinin Batı sanat ve düşüncesinin içinden geçen, bu konularda eğitimli olan Müslümanlarca yapılıyor olmasının da bir sorun olarak dikkate alınmasıdır. Ki İslam sanatının anlaşılmasının sağlanması, yeniden sevdirilmesi ve tutundurulması şeklindeki pragmatist bir yaklaşımı da ihtiva edebilen bu husus, benzerleriyle rekabet kaygısını tetikleyerek konuya içeriden bakmayı erteletecek, engelleyecek ve giderek gereksizleştirecek hale gelebilir. İçeriden derken şunu kastediyorum. Tasvir kitabında da olduğu gibi ilgili çalışmaların neredeyse tamamında Batı ikonografyasını konu edinmek ve bunun üzerinden İslam ve Hristiyan sanatlarını karşılaştırmak bir alışkanlık haline gelmiştir. Oysa ki tasvir meselesi öncelikle İslam'ın kendi içinden anlaşılmalı ve bunun içinde suretin doğası, hilkatiyle suretlendirmenin kültürel doğası, imge üretimi ve imhası üzerinde uzlaşılabilir bir sonuca varılması gerekir. Sonrasında ille de bir karşılaştırma yapılacaksa, İslam sanatı zihniyet planında Hristiyan sanatından önce Yahudi sanatıyla karşılaştırılmalıdır. Nitekim Jean-Luc Marion da tasvir düşmanlığıyla idolleşmeye hizmet etme suçlamasında İslam'la Yahudiliği birlikte zikretmektedir. Öte yandan tasviri bile zaitleştiren yazı karşıtlığı konusunda da İslam, Hristiyanlığa değil Yahudiliğe yakındır. Hatta minyatürde üslup meselesinin incelendiği bir kitapta Çin sanatının ele alınması yine Hristiyan sanatından önce gelmelidir. Tasvir kitabındaki metinlere bu ve benzeri bağlamdaki yazılarıma nasip olursa tekrar tekrar dönebileceğimi belirterek Nicole Kançal, Ferrari ve Ayşe Taşkent başta gelmek üzere kitabın yayımında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.